Ejderha S M P'nin birinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün neler mi yapacağız? İlk evimi alacağım. İlk ejderhamı evcilleştireceğim. Haydi başlayalım. Arkadaşlar büyük ihtimalle Berk Adası'nı zaten biliyorsunuz. Burada bir Gronkle'ımız var. Acaba bu kimin? Ah, binemiyorum ya. Acaba ben de mi bir Gronkle alsam? Buradan köprüden geçiyoruz. Bakalım hangi evler var şimdi. Oo, büyük bir ev. Harika. Aslında biraz yemek alsam hiç fena olmayacak. Hop tutunduk. Hayır. Çok kötü düştüm. Evet. Buğdaylar. Şimdi şuradan çıkalım arkadaşlar. Hop girdik. Toplayalım. Fıtı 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 fıtı. Bu kadar yeterli herhalde. Hop alalım bunları. Oo, nasıl poz veriyorum görüyor musunuz arkadaşlar? Hop çıktım. Hadi eve gidelim. Aslında yolu hiç fena değil. Tam gecenin öfkesine yakışacak bir ev de çok uzakta ya. Bir de biraz fazla büyük sanki. altı numaralı evmiş bu. Crafting table'ım olsa harika olacak şimdi. Hop, aa, ormana da gidiyor. Tamam. Şuradan ilk odunumuzu kırıp başlayalım. Bu arada arkadaşlar kıyafetim ejderha nasıl eğitirsindeki hangi karaktere benziyor bunu yorumlarda tartışalım. Tamam, bir de tahta kazma yaparsam harika olacak. Tamam. Crafting table'ımızı yaptık. Buradan ekmeklerimizi alalım. Tamam. Harika. Crafting'i yanıma alayım ben. Ya cidden bu ev çok büyük ama ya. Üst kata nasıl çıkılıyor acaba? Aa, hangarımız var. Oraya gitmek istiyorum. Dur bakalım şuraya çıkabilecek miyim? Hoppa. Hayır ya. Bir dakika tutunayım. Hadi. Niye çıkamıyorum ki? Neyse bu evi hiç beğenmedim zaten. Aşağı inelim şimdi. Burada bir eğitim kampımız mı var? Ejderha arenası. Çok iyi. Burada hangi ejderhaları görmek istersiniz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bir kara hayaleti mi yoksa bir gecenin öfkesi mi? Neyse ben ilkin evimi seçeyim. Daha evim yok. Ejderha peşindeyim. Böyle olmaz. Oo, burada üç tane ev var. İnsanlara da yakın, güzel olabilir. Oo, Şevval'in eviymiş. Tamam, bu evi ben alamam. Geçelim. Bu ev bir numaralı ev. Bakalım nasıl bir ev. Tamam, camımız var. Işık alıyor ama biraz küçük sanki. Bu kimin evi? Yunus'un evi. Oo, arka kapısı da var. Sanki Hıçkıdık'ın evi. Ben bu eve bayıldım. Şurada bir gemimiz var. Ev var. Çadırlarımız var. Ben çadırda kalmam. Ben usta bir ejderha avcısı olacağım. Durun, yanlış söyledim. Ejderha binicisi olacağım. Ay çok güzel. Belki bir gecenin öfkesi görürüz. Oo, bu ev çok güzelmiş. Bu kimin evi? dört numaralı ev. Burak'ın eviydi. Aman be ya, bu evde gecenin öfkesini bağlasan durmaz. Aslında şu ev çok güzelmiş. Kaç numaralı ev? beş. beş numaralı ev güzele benziyor.
Bakalım. Hop, çık. Çıkamadım. Neyse, görmediniz siz burayı arkadaşlar. beş numaralı evin avantajları neler? Ay manzaramız var. Hangara yakın. Bir tane gözcü kulemiz var. Bir de şelaleye yakın. Şelalenin avantajları ise büyük ihtimalle gecenin öfkesini evcilleştirirken işimize yarayacak. Çünkü bizim balığa ihtiyacımız olacak ve şelale benim yanımda. Bu harika. beş numaralı ev aldım. Buraya artık adımı yazıyorum. KayraPKG. Artık buraya kurulmaya başlayayım. İlkin bir sandık yapayım. Hoppa, tamam. Crafting table'ımızı alıp madene gidelim. Sol taraf orman, sağ taraf maden. Biz madene gidiyoruz. Maden, ben geliyorum. Oo, çok iyi, burada fırınlarımız var. Yapmak zorunda değilim. Şuradan taşları alıp başlayalım. Tamam, üç tane taşımız olduğuna göre artık buradan alıyorum ve taş kazmamı yaptım. Gelelim şuradan. Bir tane taş balta yapayım. Ekmeklerimizi yapalım bari. İşte arkadaşlarım buradan inmiş madene. Hop, şöyle başımı vurmadan geçersem daha rahat edeceğim. Harika, meşale yapabilirim sonunda. Geldik. İkinci elime bir meşale. Tamam. Demirler nerede ya? Ejderha avlamaktan, ejderha yakalamaktan bahsediyorum. Demirleri göremiyorum. O bir elmas. Ciddi misin? Bir tane mi ya? Bir tane lafın gelişi söylemiştim. Buraka her şeyi mi aldı ya? Hiç elmas çıkmıyor. Oo, spawner. Orada da mı var? Oha, burası çok kalabalık. Bir, iki. Tamam, kılıç yapsaydım keşke. Sonunda demirler, ipler, kömür. Bu ne? Yine bir ip. Değişik ama. Hop, alalım bunu. Oraya gidip hemen bir torç koymalıyım. Duvardan sekme işini bırakmalıyım. Ölüyordum. İskelet spawner'ımı? Hayır. Hayır, ölemem. Ölemem. Hadi. Tamam, biri daha gitti. Tamam. Niye böyle oluyor ya? Zıplamadan tane tane usulcana. Lütfen yapma. Yapma. Köy nerede bilmiyorum. Acaba köye geri nasıl döneceğim? Hiçbir yerin koordinatı yok. Neyse, o zaman ejderha avına çıkmaya başlayalım. Oo, sen nesin? Johan. Hadi canım, Inferno kılıcı satıyor. Bu ne? Ben bunu nasıl alayım senden ama? Çok pahalı. Bu renkli tavuklar ne kadar güzel. Gel buraya, gel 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 gel. Gel buraya, gel gel gel. Biri verdi. Şaşırtıcı. Viking içgüdülerimi kullanarak kasabanın bu yönde olduğunu düşünüyorum ve oraya doğru gidiyorum. Bakalım. Ne değişik tavuklar. Cobblestone tavuğu. Elmas tavuğu var mıdır acaba? Madenden galiba hızımı alamayacağım. Şuraya da bir bakmak isterim. Küçükmüş ama buraya. Değmez girdiğime. Zaten çıkamam oradan. Gel bakalım. Bir tane daha yün. Redstone tavuğu musun yoksa sen de? Kıpırdama. Tabii koyunları tekte vurabiliyorum da seni vuramıyorum. Turp tavuğu ne ya?
Al senin olsun. Aha, çok tatlı. Gronkle. Tekirdağ köfte. Sizce ismi ne olmalı arkadaşlar? Diğerlerine uyup bir köfte çeşidi mi koymalıyız adını, yoksa başka bir şey mi koymalıyız? Adını siz karar verin. Ama bence adı Tekirdağ köfte olabilir. Tekirdağ köfte nereye gidiyorsun? Bırakma beni. Evet. Tekirdağ köfte hayalleri yalan oldu. Hayır. Şimdi ben yaklaşırsam kaçacak mısın, kaçmayacak mısın? Eğer köye gidersem ilk işim hangara bakmak. Belki orada yumurta vardır. Şu yönde köy var. Ben seni nasıl alacağım ya? Şu ip bir işe yarıyor mu acaba? Kayışım olsa getireceğim de kayışım da yok. Ya çok kötü oldu ya. Yok, bu ipler bir işe yaramıyor. Deneyelim. Yedin. yüzde on iki mi? Yemiyorsun değil mi bunu? Beni, beni alır mısın? Anladım. Tekirdağ köfte, görüşürüz. Bu çalılar başka bir çalı herhalde. Evet. Ejderha kökü. Harika. Ejderha kökünün ne işe yaradığını biliyorsanız eğer arkadaşlar lütfen susun. Kimseye söylemeyin bunu. Bu aramızda sır olarak kalsın. Sandıkta ekmeğimiz var. Ladin ağacımız. Jungle Love'a gerek yok. Kazmayı yenileyelim. Somon almama gerek var mı? O kömürler. Uyuyalım bakalım. O tüccar. Zebella'nın baltası. Hadi canım. kırk sekiz ürüne satıyorsun ha. İndirim yapamaz mısın? Bak ekmeğim var. Neyse gidiyorum. Değişik. Şurada kırmızı amatistler var. O Vatos mu? Hadi canım. Bak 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 bak. Vatos'umuz varmış. Neyse ben daha fazla bela aramayayım. Alayım seni. Tamam ben gidiyorum. Bakalım köyde bir şeyler var mı? Bir kedi. Ejderhadan kediye nasıl düştüm onu ben anlamadım ama kedi de güzeldir. Kedileri severiz. Kır kapıyı. Evet, tahmin etmiştim. Gel buraya. Bunların altında arkadaşlar sandık yok muydu? Bunu yorumlarda tartışabilir miyiz? Gel bakalım buraya. Uf, çok güzel. Hayır, böyle hata gözükmedi. Ben nasıl böyle bir hata yaparım? on yıllık Minecraft oyuncusuyum. bir iki bir iki bir iki. Senin gözüne ne olmuş öyle ya? Kim morarttı? Buraya hangi kitap konulacak hiç bilmiyorum ama alayım ben şunu. Aldım. Bırak. Bir kavanoz. Bir dakika, ejderhaları alabilir miyim acaba buraya? Ne oldu tipsiz? He? Vuramıyor musun? Gelemiyor musun? Bakın böyle vuracaksınız. Öyle teminki gibi değil. Güneşin güzelliğine bakın arkadaşlar. Berk kasabası mı değil. Sen nesin? Yoksa düşündüğüm şey mi? Ejderha avcıları. Ben bir de sözde ejderha bulacaktım bu bölümde. Aslında buldum. Tekirdağ köfte kaçmasaydı evcilleştirmiştim. Biraz bir laglanma oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Burası ejderha avcıların yeri değil.
Oha. Oha. Selam köylü. Çapa satıyorsun. Ben burada bir spawn point alayım. Burası biraz kasıyor. Videoda bir kasma yok. Şu an oyunum kasıyor. Burada başka bir şey var. Golden Apple. Alabilecek yerim var mı? Var, yumurtaları bırakabilirim. Kitaplar. Bu kitapta ne yazıyor? Boş. O zaman ben doldurayım. Belki Buraka bulur burayı. Buraka selam. Ben bunu alırım ama arkadaş. O altı yüz kırk depolama alanı var. Bu kaçmaz arkadaşlar. Bu kaçmaz. Bırak bunu. Kasayı al. Kasa şart. Ama ben seni çok zor kırdım ama ya. Tüyle neler yapabilirim? Tamam, tüyü de bırak. Bunu tekrar yaparız. Bunu buluruz. Burası da ne böyle ya? Bileniniz var mı arkadaşlar? Mekanizmanın güzelliğine baksanız arkadaşlar. Tam bir mühendislik harikası. Bak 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 nasıl geliyor. Buraya Poyraz'la da gelmem lazım. Normalde gülü alırdım. Sınırsız kırmızı boya ne de olsa. Ama envanterim çok dolu ve bu evde şahane. Tek kelime gerekirse şahane. Bu ne? Light Fury derisi. Oha. Tamam, burası ejderha avcılarının yeriymiş. Anladım. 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 Çatıdan gireceğiz anlaşılan. Selam. Selam yakışıklılar. Çoksunuz ama. Çok kalabalık. Hayır. Ejderha bulamıyorum ama onları avlayanı nasıl buluyorum ya? Hadi canım, Volkan'ın ejderhası. Niye bırakabilirim ki envanterimde? Tavuğu bırak hadi. Selam canım. Bir harikasınız. Ne bu böyle? Beni çok seviyorlar arkadaşlar. Böyle olmaz ama. Hop, bir yanıma gelmiş. O zırh standları. Aha, buradasın, tamam. Gerekli şeyleri topladığıma inanaraktan arkadaşlar buradan ayrılıyorum. Hazine haritam var. Bir ejderha yumurtası bulurum belki. Ejderha derilerim var. Ne kadar sevinsem anlatamam. Ama ejderha yok. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Eğer bir dahaki bölümünün hızlıca gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Eğer videoyu da paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere.